Meditasyon yapmak bir eylem değil, varlığınızın özünü fark etmekle ilgilidir. Bu farkındalık basitçe varlığınızın bilincine varmanın bir yoludur ve zamanla gelişir. Meditasyon teknikleri başlangıçta faydalı olabilir. Ancak sonunda bu teknikleri aşmanız gerekebilir. Buda'nın Budizm'de sıkça kullandığı bir benzetmeye benzer. Bir nehri geçmek için kullandığınız bir salı düşünün. Nehri geçtikten sonra salı yanınızda taşımazsınız. Sal bir tekniği temsil eder. Nehri geçtikten sonra salı bırakabilirsiniz. Gerçek meditasyonun özü düşündüğünüz gibi değil. Meditasyon teknikleri sizi bir noktaya getirebilir. Ancak bir kez oraya vardığınızda bu tekniklere ihtiyaç duymayabilirsiniz. Meditasyon sürecinde hangi tekniği kullanırsanız kullanın, zamanla bu teknikleri aşmanız ya da tekniklerin ötesine geçmeniz mümkündür. Gerçek meditasyonun özü düşündüğünüz gibi değil, meditasyon farkındalık ve varlık üzerine odaklanmayı içerir. Meditasyon anı yaşamanın ve farkındalığın derinleşmesinin bir yoludur. Bu süreçte kişiliğinizin ötesinde olan zamansız bir varlık haline gelirsiniz. Farkındalık kimliğinizin ötesine geçerek kişiliğinizden bağımsız bir düzeyde varlık gösterebilir. Geçmişteki ya da gelecekteki olaylardan etkilenmeden kendinizi daha derin bir bilinç düzeyine kök salmış olarak bulabilirsiniz. Bu bilinç hayatınızın yönünü etkiler ve zorluklar sizi daha bilinçli hale getirir. Gerçek meditasyonun özü düşündüğünüz gibi değil. Zorluklar devam eder. Ancak bilinçli bir şekilde yaşamak zorlukları daha derin bir anlayışa dönüştürür. Bu kişiliğin ötesinde kim veya ne olduğunuzu anlamaya yönelik eski bir kendini gerçekleştirme ifadesini çağrıştırır. İsa'nın bir ev inşa eden adam hakkında anlattığı bir benzetme vardır. İlk adam evini kum üzerine inşa eder. Fırtınalar geldiğinde ve su baskınları meydana geldiğinde ev kumun üzerine inşa edildiği için kolayca süpürülür. Ancak ikinci adam evini inşa etmeden önce derin bir temel kazmak için çaba gösterir. Derin kazdıktan sonra sağlam bir kaya bulur ve evini bu kayanın üzerine kurar. Fırtınalar geldiğinde, yağmurlar ve su baskınları meydana geldiğinde ev kayanın üzerine kurulduğu için sağlam kalır ve süpürülemez. Bu benzetme bilinç durumuyla ilgilidir.
Bu hikaye derin bir bağlantı kurmanın önemini vurgular. Yani dikey bir boyutta olmanın yatay düzeyde sıkışıp kalmaktan çok daha sağlam ve kalıcı bir temel oluşturduğunu gösterir. Gerçek meditasyonun özü düşündüğünüz gibi değil. Bu bir eylem değil, daha derin bir farkındalık durumuna erişmektir. Hayatın sunduğu zorluklar ve acılar, Buda'nın terimiyle sinir bozucu acılar olarak kabul edilebilir. Bu acılar karşısında kızgınlık ve diğer duygular yaşanabilir. Ancak bu zorluklar derin bir farkındalık geliştirmenin bir fırsatı olarak da görülebilir. Görev bu farkındalığı hayatınıza entegre etmektir. Gün boyunca hayatınızdaki her fırsatta dikey boyutun farkına varmaya çalışın. İlk başta egoik benliğinizin bu farkındalığı kabul etmeye karşı direnç gösterebilir. Şu an zaten birçok sorunum var ve manevi bir farkındalığa zaman ayıramam diyebilirsiniz. Ancak gerçek meditasyonun özü düşündüğünüz gibi değil. Bu zaman gerektiren bir ritüel değil, her an içinde bulunabileceğiniz bir farkındalık durumudur. Hayat zorluklarla devam ederken manevi farkındalığı ertelemek yerine bu anları bir fırsat olarak görmelisiniz. Hayatın kısa anlarına dikey boyutun farkındalığını serpiştirmek size daha sağlam bir temel sağlar ve bu yaşamın sunduğu zorluklarla daha iyi bir başa çıkmanıza yardımcı olur. Hayatın kısa anlarına dikey boyutun farkındalığını serpiştirmek size daha sağlam bir temel sağlar ve bu yaşamın sunduğu zorluklarla daha iyi başa çıkmanıza yardımcı olur. Bu yüzden yaşamınızdaki her anı manevi farkındalığı geliştirmek için bir fırsat olarak değerlendirin ve beklemeyin. Başlangıçta kısa ferahlık anları yaratabilirsiniz. Bu anlar bilinçli nefes almanın basit bir uygulaması olabilir. Örneğin bilgisayarınızın başındaysanız bir bilinçli nefes alın ve gökyüzüne veya bir bitkiye bakın. Bu kısa anlar bile daha geniş bir farkındalığa ulaşmanıza yardımcı olabilir. Zihniniz bunun için zamanım yok dediğinde gerçek meditasyonun özü düşündüğünüz gibi değil, sadece birkaç saniyenizi alabilir ve zihninizi derin bir huzura kavuşturabilir. Bu yüzden gelen ve önce bunu yapmam gerektiğini söyleyen her düşünceye inanmayın. Bu düşünceleri geçiştirmek ve ferahlık anlarına zaman ayırmak daha derin bir farkındalık durumuna ulaşmanıza yardımcı olacaktır. Bu durumu İncil'deki düğün ziyafetine davet edilme benzetmesiyle açıklayabiliriz. İnsanlar düğün ziyafetine davet edilir ve herkes önce başka şeyler yapma gerekçesiyle bahane üretir. Önce şunu yapmalıyım, sığırlarımı satmam gerekiyor, bunu yapmaktan nefret ediyorum. Her zaman bir şeyler olacaktır. Bu yüzden aklınıza inanmayın. Şimdi gelin ve nefesinizin farkına varın.
Acil bir durum olmadığı sürece hastaneye gitmeniz gerekmiyor. Her seferinde arabanıza binip kapıyı kapatmanızı öneririm. Bir dakika ferahlık içinde kalmaya çalışın. Yarım dakikadan bir dakikaya kadar sürebilir. Ölçmeyin, sadece hissedin. Gerçek meditasyonun özü düşündüğünüz gibi değil, bu bir süreliğine bile olsa sadece farkındalık ve huzur anlarını yakalamakla ilgilidir. Bir dakika boyunca meditasyon yapacağım dediğinizde içten içe zaten bunun sonuna ulaşmaya çalışıyorsunuz. İstediğiniz zaman bu alanda olmalısınız. Bir şeyin mevcut olmasını beklemek yerine sadece mevcut olmaya çalışın. Bu yetenek biraz sonra ortaya çıkabilir. Karar verdiğinizde sadece düşünmekten özgür olmak doğru kelime olmayabilir. Aslında sadece farkında olmanız gerekiyor. Gerçek meditasyonun özü düşündüğünüz gibi değil, bu olmanın saf farkındalığıdır. Biraz sonra bu alana sahip olma yeteneğiniz kendiliğinden gelir. Birkaç yıl önce biri bana hayattaki en büyük başarımın ne olduğunu sordu. Ve ben de dedim ki, benim en büyük başarım düşünmek zorunda olmamam. Düşünmediğimde, düşünmek zorunda olmadığımı fark ettiğimde bunun en büyük başarım olduğunu düşünüyorum. Ama bu gerçekten bir başarı mı? Bu bana bir iş kazandırmaz mı? Özgeçmişime nasıl yazarım? Yani bu bir başarı değil mi? Hayır, bu bir yanlış algı. Çünkü keşif, bilincin her zaman orada olduğunu fark etmektir. Bu anlamda bu benim yaptığım bir başarı değil. Hayır, hiçbir şey yapmadım. Az önce olmanın farkına vardım. Bu bir yapma eylemi değil. Olmanın farkına vardım. Bu durumda başarı olmadığını fark ediyorsunuz. Çünkü olmak kim olduğunuzun ve bilmenin özüdür. Kim olduğunuzun özü bir başarı değil ama yine de oldukça etkileyici bir durum. Zihninizin size zamanım yok dediği anlar aslında en çok farkındalığa ihtiyacınız olan anlardır. Hayatın koşuşturmacası içinde kendinizi sürekli bir şeyleri yapma zorunluluğunda hissetmek doğal olabilir. Ancak gerçek meditasyonun özü düşündüğünüz gibi değil. Bu bir şeyler yapmanın ötesinde sadece olmanın bir halidir. Meditasyonun özü sizi bir anlığına durup nefes alıp bu anın içinde tamamen var olmanıza davet eder. Bu farkındalık pratiği sadece birkaç saniye sürse bile zihninizde ve bedeninizde büyük bir etki yaratabilir. Bilinçli nefes almanın, anlık bir varlık hali yaratmanın ve hayatınızın her alanına bu farkındalığı entegre etmenin gücünü küçümsemeyin. Örneğin birisiyle konuşurken kısa bir süreliğine tamamen orada olmayı deneyin. Zihninizi konuştuğunuz kişiye odaklayın. Sözlerini tam anlamıyla dinleyin ve cevabınızı bir düşünce akışı olmaktan ziyade bu anda kök salmış bir tepki olarak verin.
Bu farkındalıkla var olmanın bir uygulamasıdır. Ve gerçek meditasyonun özü düşündüğünüz gibi değil, bu sürekli bir çaba gerektiren bir eylem değil, anlık bir bilinç halidir. Bu pratiği hayatınıza dahil ettikçe zamanla daha derin bir huzur ve denge hali geliştirdiğinizi fark edeceksiniz. Zorluklar karşısında daha az tepki gösterdiğinizi, daha fazla esneklik ve anlayışla hareket ettiğinizi görebilirsiniz. Ancak unutmamanız gereken bir şey var. Bu bir süreçtir. Bir anda gerçekleşen bir mucize değil. Sabırla düzenli olarak bu farkındalık anlarını hayatınıza entegre ettikçe kendinizi daha sağlam bir temele dayandırdığınızı fark edeceksiniz. Ve bu evini sağlam bir kaya üzerine kuran adam gibi hayatın getirdiği fırtınalara karşı daha dayanıklı olmanızı sağlayacaktır. Sonuç olarak hayatın her anında, özellikle de en stresli anlarda bilinçli farkındalık pratiği yapmak size derin bir içsel güç kazandırabilir. Gerçek meditasyonun özü düşündüğünüz gibi değil, bu kendinizi anlamanın ve hayatta kalıcı bir denge bulmanın bir yoludur. Bu yolu seçtiğinizde zorlukların size dersler ve fırsatlar sunduğunu göreceksiniz. Ve bu da sizi daha bilinçli ve daha huzurlu bir yaşama götürecektir.